Cansu?
Sanem Hanım,
Ne işin var senin burada?
ben her şeyi anlatacağım size.
Neyi anlatacaksın? Hayatımda böyle terbiyesizlik görmedim. Kim aldı seni içeri?
Bir dinlerseniz ben her şeyi size izah edeceğim.
Neyi dinleyeceğim? Bu terbiyesizliğin hesabını vereceksin. O aşağıdakiler de verecek.
Ama siz beni tamamen yanlış anladınız. Bakın.
Seni içeri kim aldı?
Ben aldım Sanem Hanım.
Cansu, şaka mı yapıyorsun?
Seher, hadi sen artık aşağı in.
İyi günler.
Ne oluyor burada? O kadını nasıl evimize sokarsın? Daha dün biz seninle ne konuştuk?
Biliyorum. Ama konuştuklarımız onun Feriha'dan nefret ettiğini öğrenmemden önceydi.
Sen delirdin mi Cansu? Yani sırf Feriha'dan nefret ediyor diye onun ne idüğü belirsiz yengesini evimize mi alacağız?
Ya beni ikna etti Sanem Hanım. Hem sana ne oluyor ya? Feriha'ya kızgın olan ben değil miyim? O kızı ben burada istedikten sonra sen niye bu kadar karşı çıkıyorsun ki?
Peki, nasıl istersen. Ama o kadını ayağımın altında görmek istemiyorum. Tamam mı? En ufak bir hatasını görürsem, en ufak bir rahatsızlık duyarsam hemen kovarım onu.
Postu serdim diyorsun yani.
Kız artık nasıl nefret etmişse Feriha'dan. Ben böyle bir iki çekiştirince iyi tamam kal dedi bana. Anası carladı tabii hemen yok istemem falan diye. Yani benim oradaki yerimi garantilemem için şu Cansu'nun güvenini kazanmam gerekiyor. Bana bak, sen akşam yemeğe kal. Ben zaten Mehmet'i işleyeceğim. Halamı da yanında istiyorum diyeceğim.
Kız, işleyeceksin kalayım da. Nerede yatıracağım hele? Ha, kayınpederin yeni geldi, koynuna mı sokmaya niyetlisin?
Hoşuna mı gitti?
Aman sus! Ne yapayım ben o kaknem yaşlı herife? Ha, hoş geldin kızım.
Hoş geldin Feriha'cığım. Ya bir an evvel ellerini yıkayıp mutfağa girsene. Hatice hala da gelmemiş. Bugün evde hiçbir şey yok.
Ben soğanı, patatesi, kıymayı hepsini tezgahın üstüne hazırladım, çıkardım, koydum çocuğum. Yani birimiz yüklü, birimiz fıtıklı olunca birbirimizi idare edeceğiz artık değil mi çocuğum?
İncileri dökülür şimdi bunun.
Bu yaştan sonra kaderde hasretlik çekmek de varmış ha Rıza Efendi. Zehran gitmiş, küçüğün gitmiş. Oğlunun kızının yüzüne bakmaya korkar olmuşsun. Gözündeki yaşı görecekler diye. Bir yuvanın içinde yuvasız kuşlar gibi kalmadın mı ha? Feriha'nla, Mehmet'inle. Alo, Zehram. İyi misin?
Kocacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ver ceketini alayım.
Hacer Hala hoş geldin.
Sen de hoş geldin oğlum.
Kocacığım, seninle içeride bir konuşalım mı?
Hayırdır?
Ya karı koca arasında işte özel. Gel.
Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Hayatta olmaz. Babamı kanepede falan yatırmam.
Ya vallahi kalbimi kırıyorsun Mehmet. Yani burama kadar geldi artık. Ya illa söyleteceksin yani. Ya sonuçta biz seninle yeni bir evli bir çiftiz değil mi? Böyle ulu orta, salonda, kanepelerde. Daha birbirimize bile doyamadık.
Ya Seher böyle şeyler konuşulur mu ya? Hem hamilesin kızım sen. Olur mu öyle şey?
Ya düğün yapmadık, nişan yapmadık. Ben hepsine tamam dedim. Bu hamile halimle. Yani tamam. Hani bir evimiz olmasın da en azından kapısı olan bir odamız olsa iyi olur değil mi?
Şükürler olsun ya Rabbi.
Hadi bakalım hepimize afiyet olsun.
Annemin yemekleri bir başka oluyordu tabii.
Mehmet, neden kızın hevesini kırıyorsun? Ya ne yapalım, Zehra anne öğretmemiş. Ama artık ev işleri onun, mutfak onun. Hepsini öğrenecek.
Değil mi ya? Sakın gözün korkmasın güzel kızım. Ben sana öğretirim. Her şeyi, her şeyi öğretirim.
Ben ev işinden gocunmam da siz kalıcısınız galiba.
Vallahi artık bu saatten sonra ben halamı yanımda isterim. Malum.
Yanında derken siz birlikte yatacaksınız herhalde.
Hacer Hanım'ın başımızın üstünde yeri var kızım.
Allah razı olsun sizden. Hayır, Hatice Hanımlar çok iyi ağırladılar beni. Evlerini açtılar, çok da rahat ettirdiler. Ama ne de olsa onlar için ben bir elim. Ama burası benim damadımın evi sayılır. Hem Seher'imin yanında olurum, hem de içim rahat eder. Hem ne olacak ki şuncacık canım? Feriha'nın odasına yere bir döşek koyarız, yatıveririm orada.
Ne güzel olur. Ev işlerine de yardım eder halacığım.
Afiyet olsun.
Gel Gülsüm gel.
Ha, gel Gülsüm gel. Bak Feriha yaptı yemekleri. Gel otur. Gel.
Yok ben yedim, size afiyet olsun. Ben bir Feriha'ya bakayım dedim.
Biz bir odaya geçelim mi baba?
Olur olur.
Siz konuşun. Ben bulaşıkları ıslatırım.
Dünya durdu sanki. Etrafımızda kimse yok gibiydi.
Öpüşünce böyle dünya duruyor yani, öyle mi? Sonra ne oldu, hadi anlatsana.
Sonra gitti.
Gitti mi? Nasıl gitti? Şimdi siz barışmadınız mı yani?
Barışmak o kadar kolay değil ki.
Ya Feriha, şaşırdınız mı siz? Yani seni öpüyor ve barışmıyorsunuz. Ya öpüşünce insan barışmaz mı ha?
O beni sevdiğinden öpmedi ki. Cezalandırmak için öptü.
O ne biçim ceza, ben hiçbir şey anlamadım. Seni çekip öpüyor ama cezalandırmış oluyor. Ya olur mu canım öyle şey?
Gülsüm sen bunları üzmek için mi söylüyorsun beni ya?
Tamam canım benim, tamam. Senin için iyice taştı tabii. Ben hadi kalkayım. Annem merak eder. Feriha, ya uyuyamazsan ara, tamam mı?
Ben geçireyim seni.
Tamam. Hacer Hanım. Hacer Hanım. Gidelim isterseniz. Ben çıkıyorum.
Gülsümcüğüm, Hatice halama söyle. Halam artık bizimle kalacak.
Ya haberimiz yoktu. Tamam, iyi geceler o zaman size.
İyi geceler.
Bak ne yaptım sana. Gül ağacından. Geceleri uyku tutmadı pek. Elimiz biraz paslanmış tabii. Al.
Feriha. Feriha'cığım. Hadi şu yer yatağını yap artık. Mehmet biz de artık yerimizi yapalım.
Seher. Hadi bakayım odanıza. Feriha, sen de şu benim yatağı yapıver kızım.
Ne diyorsun baba?
Ama nereden çıktı şimdi bu?
Yahu biz bu koskoca yatakta anan, Ömer tam 3 kişi yatıyorduk. Şimdi bir başıma ne yaparım ben o yatakta ha?
Baba yapma ne olur. Orası annemle sizin odanız.
Ben de kabul edemem baba.
Seher, tut kocanın kolundan doğru içeri. Çarşafları değiştirmeyi de unutmayın değil mi?
Hadi gel.
Hadi bakayım hadi.
Pardon canım.
Aa, yer yatağı sermemişsin kızım. Koyun koyuna mı yatacağız yoksa?
Ben babamla yatıyorum. Size iyi geceler.
Canıma minnet.
Babam.
Oh. Feriha, ben gideyim artık kızım. Sen de şunları toparlayıver.
Tamam baba.
Oh. Oh. Görüşürüz kızım.
Kolay gelsin baba. Ya sen ne utanmaz bir adamsın be.
Ya destur kızım, insan gibi gir içeri.
Babamın beli iki büklüm oldu. Öyle gitti işe. Umrunda mı senin?
Feriha, senin karşında küçük Ömer yok. Mehmet bugüne bugün koskoca evli barklı adam. Eğer yani Rıza babamın beli ağrıdıysa biz tekrar divana geçeriz. Ne yapalım? Artık karnım burnuma gelene kadar idare ederiz.
Sen sus.
Ya senin içine sinmiyor da benim içime siniyor mu? Ya o senin baban, benim neyim?
Hadi oradan be.
Bu bir kere seni kötü bellemiş Mehmet. Kıyamam. Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Yerleşti bu kadın kaldı buraya.
E yerlesin Hatice abla, fena mı yani? Böyle evi çekip çevirir, yemeklerini falan yapar.
Ah öyle yapsa ben laf eder miyim? Kız bu oturuyor kanepeye, elinde bir demir parçası. Tüttürüyor tırnağına sabahtan akşama kadar, hiç içmesin mi?
Ha, diyorsun ki yani el kadını ne de olsa.
He diyorum vallahi diyorum ki diyorum. Ah Zehra ah bak ben koca yaz evi boş bıraktım döndüm ne oldu yuvasız kaldım. Vallahi bu elin yedi kat kadını geldi abimin evine gül gibi yerleşti.
Ya hiç olur mu Hatice abla ya? Rıza abi namazında niyazında kaç yaşında adam yapar mı öyle şeyler?
Vallahi derviş olsa benim bu erkeklere güvenim yok. Benim ağzım yanmış bir kere. Ah hiç hoşlaşmıyor.
Hadi gidelim de evi kolaçan edelim. Haydi haydi. Haydi.
Hadi yine iyisin. Bak kaşla göz arasında nasıl da hallettim yatak odası işini. Feriha'nın odası da sana kaldı.
Ha, göbek atacağım neredeyse. Seher, kızım aklını başını topla. Ne yapıyoruz biz burada? Ayol haftada 3 gün yukarı çıkıyorum diye zil takıp oynayacaksın neredeyse. Tıkılıp kaldık bu deliğe. Ne işimize yarıyor senin yukarı çıkman? Allah aşkına.
Ama halacığım sen böyle benim kafamın etini yersen olmaz bu işler. Ya şu küçük cadalos tuttu işte beni. Ya bu işler yavaş yavaş öyle pat diye olmaz.
Kızım öyle böyle diye diye günler haftaları kovalıyor. Mehmet yarın öbür gün uyanmayacak mı senin hamile olup olmadığına? Ne olacak?
Ay hala ne yapayım? Yok bir de gerçekten hamile kalayım.
Kusura bakma da o kısmını ben düşünmeyeyim istersen ha?
Kusura bakmayın anahtarla girdim ama tabii abimin evi alışkınım bir yerde.
Vallahi Hatice halacığım pek şaşırdım sizi ilk defa anahtarla girerken gördüm.
Aman evde kalk gidelim diyor. Hacer Hanım, gelin hanım yüklü de sen bütün gün böyle mum gibi evde oturmaya canı sıkılmıyor mu? Hani bizim evdeyken bana güveniyordun. Kız sen yoksa iş yapmayı mı bilmiyorsun ha?
Yanlarım ağrıyor çok. <laughs> Yani bu yaştan sonra indir bindir zor geliyor. Tabii siz alışıksınız köylük yerde ağır işlere. Ben köy möy bilmem. Şehirli olduğum için malum.
Anam insan şehirli olup da şöyle bir dantel örmez mi? Yani bir örgü örmez mi yani?
Şey ben çoktandır soracaktım. Sizin bu Almanya işi ne oldu Hacer Hanım? Bir ses seda çıkmadı mı?
Vallahi bu saatten sonra çağırsalar da göndermiyorum halamı. Halam bana lazım.
Vallahi dün Zehra telefonda seni sordu Hacer Hanım. Neme lazım ben demedim evine yerleşti diye.
Aa, aşk olsun Hatice Hanım. Biz artık bir aileyiz. Aile içinde gizli saklı mı olurmuş? Niye deyivermediniz ki acaba?
Vallahi o benim lafım değil. Evin reisi onun kocası. Laf ona düşer, bana düşmez.
Ah ah, Zehra ablam gitmeden önce ev öyle güzel kokardı ki böyle yemek kokuları falan.
Seher kızım, senin canın bir şey aşermiyor mu yavrum? Yoksa halam mı yemek yapmıyor sana?
Ha, güzel. Arkanı dön git.
Levent Hoca'na konuş. Bana değil. Proje kazığını atan ben değilim.
Ben projeden bahsetmiyorum.
Hadi ya. Neden bahsediyorsun? Bugün tek derdin proje değil mi?
Ya beni öptün. Sonra gittin.
Evet. İlk defa itmeni beklemedim, kendim gittim.
İyi. Şov yaptığını inkar etmiyorsun en azından.
Al işte. Sen de beni iteceğini inkar etmiyorsun.
Söyleyeceğin tek şey bu mu?
Sen bana ne sordun? Ne söyledin? Proje olayı dışında.
Bak projeden başka... Pardon, Levent Bey'den başka konumuz yokmuş.
Seher. Babama odasını geri vereceksin.
Niye? Ne güzel baba kız karşılıklı uyuyorsunuz. Çekil.
Bana bak. Babama odasını geri vereceksin dedim.
Niye şikayet ediyorsun? Ha, istersen odana geri dön. Halamla gece fiskos yaparsınız.
Sen benden nefret ediyorsun çünkü ben senin ne mal olduğunu çok iyi biliyorum. Annem zaten ilk görüşte anlamıştı. Babamdan ne istiyorsun? Derdin ne senin?
Artık evin düzeni böyle Feriha. Baban razı. Mehmet de razı. Artık sen de alışsan iyi edersin. Yatak odası artık benim. Yengen olarak evin hanımı da benim.
Sen kendini annemle bir mi tutuyorsun be? Kimsin sen?
Yok tövbe, ben istemiyorum yatak odasını.
Feriha?
Babacığım yok bir şey. Ya Feriha size kıyamamış da ondan öyle bir an sesi yükseldi. Ama doğru söylüyor tabii. Biz sizi yerinizden ettik. Ama ben şimdi hemen değiştireceğim çarşafları.
Ne münasebet kızım. Ben verdim size o odayı. Kimseye düşmez tasası.
Yok benim içime sinmiyor böyle.
Feriha, derhal yengenden özür dileyeceksin.
Baba.
Derhal dedim.
Özür dilerim.
Ay kıyamam ben ona ya. Kardeşim o benim. Ben izninizle biraz içeride uzanayım. Biraz böyle başım döndü hamilelikten herhalde.
Feriha kızım, beni düşüneceksen hastalığımı, belimi değil, huzurumu, mutluluğumu düşüneceksin. Ve bak o senin yengen. Karnında yeğenini taşıyor. Mühim değil mi bu, ha? Eğer beni seviyorsan bir daha bu yatak meselesini açmayacaksın. Tamam mı kızım?
Tamam baba.
Tamam.
Demek yukarıda işe başladın. E hayırlı olsun.
Sağ ol babacığım. Evi görseniz o kadar güzel ki. Ya bir mutfağı var. Bizim eski evin salonunu düşünüyorum da vallahi ondan daha büyük.
Ya Seher evi bırak da iş nasıldı onu söyle.
İş iyi. Yani Sanem Hanım da Cansu da sağ olsunlar iyi insanlar, bana iyi davrandılar.
Ne dedin sen?
Ha, senin haberin yok tabii. Ben yukarıda Sanem Hanımlar'da işe başladım.
Yukarıda işe mi başladın?
Niye bu kadar şaşırdın ki? Yani önceden Zehra annede çalışmıyor muydu? E şimdi de ben çalışıyorum. Feriha niye şaşırdı ki bu kadar? Anlamadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.